Bir düşmanı katlettin.
Hızlı, daha hızlı.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ritmini bozma.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Saldır!
Tek atış.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Yardımsız skor.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Düşman kayıp.
Ritmini bozma.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Tek atış.
Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır!
Hız, dikkat ve güç.
Seri katil!
Olmak ya da olmamak.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Hızlı, daha hızlı.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tek atış. Olmak ya da olmamak.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Yardımsız skor.
Düşman katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Hızlı, daha hızlı.
Geri çekil.
Hız, dikkat ve güç.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Ritmini bozma.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın lordu katletti. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti.
Süper kontrol.
Buraya kadar.
Hızlı, daha hızlı.
Toplan.
Lord'u takip et.
Olmak ya da olmamak.
Toplan.
Ritmini bozma.
Bir kuleyi yıktın. Toplan.
Hız, dikkat ve güç.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tek atış.
Süper tanklayış.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Saldır! Düşman 3'te 3 attı. Toplan!
Harika oyun. Hızlı, daha hızlı.
Toplan!
Ritmini bozma.
Buraya kadar.
Hız, dikkat ve güç.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Anlık infaz.
Toplan! Toplan! Düşman kana doymuyor.
Anlık infaz.
礼を言う。
Bir kuleyi yıktın.
Tek atış.
Buraya kadar.
Yardımsız skor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ledildi.
Anlık infaz.
Buraya kadar. 2'de 2. Rakip katledildi.
Süper tanklayış. Üstün hasar.
Olmak ya da olmamak.
Bir kuleyi yıktın. Takımın lordu katletti.
Zafer!